Bunlar çok doğal, duygusal bir tepki veriyorlar.
Tabii ki onun zaten şöyle bir alakası yok. Onlar da o an nasıl ben durumun rehavetiyle o an bir şey yaptıysam onlar da aynı şekilde yaptı.
Yok, var mı isteğin?
Yok, teşekkür ederim.
Evet, çok memnun olduk tanıştığımıza. Yalova'da herhalde arkadaşlarla beraber partiye gidiyorsun, geliyorsun.
Evet.
Evet, emin olduk. Görüşmek üzere.
Sayın Genel Başkan'la bugün yaptığım hareketin sonuçlarını ve nasıl olması gerektiğini konuştuk aslında biraz. Kendisi aslında olumlu yaklaştı. Herkesin fikirlerine saygı duyulması gerektiğini belirtti bana. Ve oradaki aslında bana yapılan müdahaleyi kesinlikle desteklemediğini anlattı. Yani aslında bu şekilde yapmamam lazımdı bu meseleyi. Düşüncemi daha etik yollarla halledebilirdim aslında. Daha ulaştırabilirdim istediğim kesime. Kendisiyle bir hatıra fotoğrafı çekildik. Şakalaştık, güldük. Güzel bir ayrım, güzel bir vedaydı yani. Artık düşünebilirim bunu.